Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Kulüp Roblox oynuyoruz ve bugün evimi tanıtacağım sizlere ve çocuklarıma falan işte evimi gösterme vlog gibi bir şey olacak. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada arkadaşlar benim evimde butik gibi bir yer var. Yani biraz alan kaplıyor. Ama ben evimde çok fazla alan kaplamasını istemediğim için küçük yaptım. Bunları para verip alabiliyorsunuz. Ya benim biraz Robux'lu, biraz değil falan filan. Çoğu değil yani, ben güzel olsun diye Robux'suz da yaptım. Burada benim kızım İlayda var burada. Oğlum nerede? Oğlum da Soner burada yanımda. Tabi biraz yüzü kız gibi. <laughs> Yüz şekli falan ama kız değil işte. Ve butiği gösterelim o zaman. Butiğimi göstereyim o zaman sizlere. Hı. Böyle buradan eve giriyorsunuz. Çıt çıt. Çok fazla uğraşmadım. Yani Promia'nın <laughs> evleri kadar çok uğraşmadım. Çok uğraşıyor. Ben öyle şeyler yapamam. <laughs> Evet. Ondan sonra burada bir ilk önce giriyoruz evimize. Böyle bir şey var. Böyle bir şey işte. Ondan sonra kasamız var şöyle. Burada bir tane de kavanozun içine çiçek gibi bir şey var. Burada kapıları ben nasıl yapacağımı planlamadım hiç. Yani insanlar açıp bedavaya <laughs> alabilir. Yani bunu hiç düşünmedim. Nasıl yapıyorlar anlamıyorum. Bu arada kapı duvardan daha büyük. Acaba biraz daha mı yükselseydim diyorum da. Zaten zor yaptım bunu bile. O yüzden hiç öyle bir şey düşünmemek istiyorum. Şöyle içeri giriyoruz. Burada tabii girince benim <laughs> aynamdan var şurada. Çocuklar siz niye girdiniz buraya? İlla benim peşimden gelmek zorunda mısınız ya? Neyse ondan sonra burada tabii bunun zayıflığını şey yapabilirler. Oğlum çık git, çık çık. Hadi videodan çık. Ay anneciğim. <laughs> Hadi odana gidin, oyun oynayın biraz. Ondan sonra burada işte bunu zayıflatıyorlar falan. Bu duruşu Robux'lu aldım ben. Bazıları Robux'lu değil. Mesela bu değil. Diğer kalan hepsi öyle. Bunu ben kızım yaptım. Ve burada da oğlumun <laughs> şeyi var. Bu arada bu erkek. Yani.
Burada da çok tatlı bir kız var. Bunu ben ilk başta kızım yapmıştım. İlk öyle olduğunda, büyüdüğünde. Evet, böyle güzel şeyler var. En sevdiğim şu. En narin bu bana geliyor. Hemen onu yapalım o zaman. İyi, pardon. Onu yapalım o zaman kızımızı. Burada varsa tabii. Bu arada bunun siyah olduğuna bakmayın. Ya yok. Bu eskiden yapmışım demek ki ama. Aa, bu ben şeyle yapmışım. Dur. <clears throat> Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şimdi kızımı tekrar böyle yapacağım. Küçük kızım, küçük kızım, küçük kızım. Hadi siz odanıza gidin ya. Bir şeyler yapın. Buraya gelmeyin yeter ki çocuklar lütfen. Ne oldu anneciğim? Niye ağlıyorsun? Sana diyorum kız. Ya oğlum hadi hadi çık çık. Bak ablan çıktı. <laughs> Neyse. Ha, çıkamıyorsun doğru. Şu kapıyı açayım. Çık hadi anneciğim. Anneciğim artık çık. Anneciğim artık çık. Çık. Ah, ne oluyor ya? Çıkar mısın oğlum? Neyse biz çıkalım en iyisi. İşte bu şey böyle bir şey. Eğer benim hesabımın ismini de vereceğim başlıkta. Siz de benimle oynamak isterseniz bana arkadaşlık isteği atın. Ben hemen kabul ederim. Beraber oynarız Kulüp Roblox falan. Böyle spor aletlerim var. Devam edelim evimizi tanıtmaya. Spor aletlerim var. Çocuklar da yapıyor şundan. Dedikleri zaman. Burada çalışma masaları var. Odalarına sığmadığı için buraya koydum. Bir de çok boş oluyordu burası zaten. Burası salon. Televizyonumuz var. Şöyle bir sehpa. Burada da kızım özel istedi. Böyle bir koltuk. Onun için aldım. Oğlum bir şey istemediği için. Burası çok karışık. Burada at besliyoruz biz bahçede. Parti yerimiz var. Parti yapıyoruz. Burada da piknik masası var. Bir de burada geceleri ben gelip oturuyorum ya da böyle gökyüzüyle çok şeyim var benim. Çok seviyorum. Burada da işte jacuzzi var. Burası mutfağım. Biraz boş ama yine de ben çok uğraştım. Üst kata geçelim. Çocukların odasını en son göstereceğim. Bir kapı açık mı diye bakayım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar az önceki yeri görmediniz, duymadınız ve bilmiyorsunuz. Tamam, devam edelim. Yukarı çıkıyoruz. Aşağıda unuttuğum bir yer yok. Yok, var. Var var. Tuvaleti unuttum göstermeyi. O aslında oraya da... Kızım git uyu.
Bana şey yapıyorsun. Bir de öğlen öğlen uykunuz geliyor ya, anlamıyorum. Artık bebek de değilsiniz, uyumanıza gerek yok. Buradan her zaman zıplayıp geçeceğim artık. Burada çocuklarım eskiden bebekler için şeyleri vardı. Oğlum ne yapıyorsun burada? Anne ya, şu tuvaletin içindeki suya kafamı sokmaya çalışıyorum da. Ve bunu da bana hiç utanmadan söylüyorsun. Aa, biri geldi. Hoş geldiniz. Ya kapıyı açma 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 ya. Burası butik mi? Evet. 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 Ama biraz küçük. <laughs> Nereye gidiyorsun kardeşim? Burası butik, burası. Şöyle girip bakabilirsin. Ama parasını versen iyi olur bu arada. Yani parasız gitmeyeyim. Yani parasız gitmesen iyi olur. Para vermeden işte. Birini seçebilirsin. Şey sandı, biraz büyük, biraz daha büyük sandı galiba. Büyük bir ihtimalle. Tamam, onu alacaksan al. Ne bekliyorsun? Alınmıyor mu böyle? Alınıyor diye biliyorum ben. Alsan kardeşim. Parasını vermesen de olur. Gıcık oldum ya, al şunu. <laughs> Galiba başka bir şey sandım, anlamadım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Yazıyor bir dakika, ne olmuş? Kaç TL? Kaç TL olsun arkadaşlar? 40. Ya da bir 50. 50. Biraz uygun oldu. Ben fiyatları hiç bilmiyorum çünkü. Tamam. Hadi bakalım.
Token verdi. Evet, bir tanesini alsana. Valla ben biraz şey verdim. Ucuza verdim gibi oldu ama. Aldın mı? Hangisini alacaksın? He, bunu alacaktı evet. Bak para vererek gitti. Teşekkür. Görüşürüz. Canım bay bay. Bye. Bye. Bay bay. Evet, ilk müşterimizi hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, ilk defa müşterim geldi ve bana 50 lira verip gitti. Konuşmamızı gördünüz zaten. Şimdi o zaman devam edelim. <laughs> Müşteri ilk defa geldiği için mutluyum yani. Birden habersizce girdi galiba ama burası şey mi dedi? Butik mi dedi? Sen burada konuşmamızı yazıyor. Kızım ya girme girme, ne istiyorsun ya? Anne ya ben de bakacağım. Kızım senin yukarıda şeyin var ya. Butiğin. Yani onlar bunlar. Ya farklı butik yap bana ya. Aynı zaten. Ay kızım tamam ya. Pardon. Kalan pilim o. Şimdi devam edelim. Burada tuvaletler var. Oğlum. O suya kafanı sokarsan ben de seni alırım. Bütün hepsiyle oraya sokarım. Ondan sonra da sifonu çekerim. Tamam mı oğlum? Tamam anne. <laughs> Bir şey yapmadım. Lütfen bana öyle bir şey yapma anne. Ha, ses tonu değişti. Ya gerçekten bu çocuk salak ya. Olmamış bu. Neyse, benim odamı göstermemiştim herhalde. Ha evet, üst kata hiç çıkmamıştım. Arkadaşlar burada böyle bir hayvanım için bir... Bu arada arkadaşlar konuşmamızı tamamlamanız için buradan bakabilirsiniz. Evet şimdi geldi ilk. Burası butik mi dedi. Evet dedim ben de. Ondan sonra tamam dedi. O da bir şeyler baktı. Kaç TL dedi. Ben de 50 dedim. O da tamam teşekkür dedi. Ben de bay bay dedim. İşte böyle bir konuşma. Buradan hayvanım için bir yer. Allah ne verdiyse koydum valla. Burası benim odam. Benim odamda çocukların banyosu var. Ondan sonra tabii tuvaletinde. Böyle benim duşakabinim, işte küvetim falan var. Burada bir çadırım var. Üzgün olduğum zaman buraya gelip telefona bakıyorum, bu kadar. Burada bir gece lambası var. Burada da bir sehpa, sehpa mıydı adı neydi? Ondan işte var.
Işıklar var. Fön makinem var. Ondan sonra burada aynalı masam var işte. Burada çocuklar bazen benim yanımda yatmak istiyor. Ben de buraya yatırıyorum. Yatırıyordum. Artık büyüdüler. Yatağı da değiştireceğim. Burada benim direkt yatak sehpam var. Gerekli şeyleri oraya koyuyorum. Telefonum, tablo falan var onda. Ondan sonra burada da benim yatağım var. Çıkalım. Çocukların odası. Bu arada arkadaşlar benim butiğime gelmek isteyenler zaten benim adımı yazıp gelebilirler. Bakalım. Aynı kız birine selam yazmış. Evet. <laughs> Burada kızım ve oğlum için, oğluma ben sadece bunu hazırlamıştım. Aşağı katta da başkaları için de var. Burada da kızım için bir butik var. İki tane butiğim var şu anda. Kızım makyaj için değil bu bu arada. Makinesi, tarak falan var. Ya da kremi var. Yüzüne sürüyor. Krem böyle rahatlatma kremi. Çocuk kremi. Burada ev oyuncağı var işte. Çocuğum çok istiyordu. Ben de bebekken alamıyordum. Çünkü oynayamaz diye. Şimdi bir 7-8 oldu. O yüzden de bunlarla <laughs> aldım. Çok istiyordu çünkü. Kıyafet dolabı var burada onun ikisinde. Benim dolabım yok. Neden? Çünkü ben butik hazırladım. Ben aşağıdakileri de kullanıyorum. <laughs> O yüzden ben de kullanıyorum. Bu iki tane de böyle şeyim var. Çocuklar artık büyüdü. Eskiden görseydiniz odalarını çok güzeldi ama o zamanlar çok fazla video çekmiyordum. Evet, burada da ışık var falan filan işte. Bir yer kalmadı benim gördüğüme göre. Kızım hala burada kafasını dikmiş böyle bekliyor yavrucak. Ya keşke biri daha gelse, şimdi heveslendim. Bir sürü kişi gelmesini istiyorum, biliyor musunuz? Bu arada ben hayvanımı göstereyim bir de. Oy Mia'cığım. Kedi değil ama <laughs> yine de Mia koymak istedim. Oo, Mia. Bir şey söyleyeceğim. Burada eğitimde ben en son bunu yapmıştım. Tamam. Bir de size onun nasıl yapıldığını göstereceğim. Ticaretlere basıyorsunuz. Yani Kulüp Roblox'u biraz Türkçesini çok devrik devrik yapmışlar. Mesela duvarlara büyükler güçlü diye yazmışlar. Çok saçma. Ticaretler. Hoş geldiniz. Aa, ben de tavşik oldum. Evet, tavşik olarak videomu sonlandırayım ben de o zaman. Tavşik olarak şunların yanına gidiyorum. Merhaba. Nam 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 nam. Tavşikim ben. Tavşik tavşik. Oy ya. Tavşik tavşikim ben. Evet.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum like'ı videoma atacaksınız. Yorumu da videoma yapacaksınız ama kanalıma abone olacaksınız. Evet. Bye bye. Kişiyle kamera. Kamera gel. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kapatmadım daha, evet. Bu arada benim şeyimle almak isterseniz böyle butiğimden benimle arkadaş olunca lütfen, yani ben çok fazla <laughs> müşteri istiyorum. Daha fazla butik de yaparım ben gerekirse. Ama lütfen benim arkadaş olunca butiklerimden alın. Zaten çok fazla uygun fiyata 50 lira falan. Artık eşyalara ve diğer evlere falan sadece bebek arabalarına falan para veriliyor. Bunları bedava hepsi gerçekten, duvarlar falan filan. Bakın ben başladığımda 5000'di. Ben başka birinin butiğine verdim 150 lirayı. Yani biliyor musunuz? Gerçekten vermeseydim. Bak sabah başladım. 110 lira verdim ya. Ama çok iyi bir şey yaparsam <laughs> her yerden atlıyorum. Çok iyi bir şey yaparsam tabii ben de alırım. 150 lira alırım hatta ben. Neyse hadi bay bay. Görüşürüz. Tabii de kendi annemle de görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Arkadaşlar bitiremiyorum videoyu ya. Bir şey söylemekten gerçekten çok komik bir durum. Bakın şimdi ben size çok fazla oynamak istiyorum. Çünkü benim Roblox'ta hiç arkadaşım yok. Ve oynayabilecek kimse de yok. Tek başıma böyle oynuyorum. DS Roblox'ta hiç benimle bir şey oynamıyor. Çünkü böyle oyunlar sevmiyor. Ben de böyle oyunlar seviyorum. Tartışıyoruz aramızda. Lütfen ben şimdi söylüyorum. Benim adım Des. Hey arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. <laughs> DS Roblox girdi şimdi. Ona da başka bir video gelebilir. Benden girdi hatta. Gözüktü çünkü bende. Neyse. O zaman bay bay diyorum. Görüşürüz. Beni arkadaşlar eklemeyi unutmayın. Benim adım Des alt 2022 Des. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.